Çok başarılı olmak istiyorum. Yaptığım her işte iyi olmak ve güzel işler yapmak istiyorum. Ben her şeyi başarabilecek ve her işi yapabilecek güce sahibim. Ben her şeyi kolaylıkla başarıyorum ve tüm evrenle uyum içindeyim. Ben istiyorum ve her şeyin en hayırlısı benim için oluyor. Sana sonsuz güveniyorum. Sen her zaman hayırlısını bilirsin ve cevabın çok hızlı bir şekilde geldiğini biliyorum. Sen her zaman her şeyin en hayırlısını iste ve her şey kolaylıkla sana gelecek. Sen mükemmel kadınsın ve sen her zaman her şeyi başarırsın. Kendine çok güven ve sürekli iste. Neden olmuyor, neden olmadı diye bekleme. Ne istediğini net bir şekilde söyle ve her şey olması gerektiği gibi olacak. Sen yapabildiğin kadar yap. Ne kadar çok yaparsan o kadar çabuk ilerlersin. Şu an sana açık olan kapıları kullanmalısın. Ne kadar çok ilerlersen o kadar çabuk dağıtım yapabilirsin. Kendi değerini bil ve asla kendi değerinin altına düşürülmeye izin verme. Güzel, başarılı işler yapmak istiyorum. Çok güzel şeyler başaracağım.